Efendiler, tarihte yüz altmış dört yıllık yeri olan şu laf ettiğiniz Karakuri robotları sayesinde Karapençe V I P isimli kıraathanemiz yirmi dört yedi açık bulunmaktadır. Çayın standart kalitede olmasının nedeni de bu arkadaşlardır.
Ben onu bunu bilmem arkadaş.
Hoş geldin.
Ben bana çay servisi yapanın insan olmasını istiyorum Ali. Karakuri bir şey lan bu. Ayaklı kettle mı?
Çinliler bu kutubetleri garsonları işinden etmek için icat etmişler ya.
Çinli değil Turgut abi. Karakuri bunun adı. Japon ya. Allah Allah, Çinli ismi gibi mi duruyor?
Bana ırkçılık yapma.
Ben mi ırkçılık yapıyorum? Şunu bir şey söyle.
Biz sırf mahalle kültürünü koruyalım diye cebimizde paramız olduğu halde gidip bakkala veresiye yazdıralım. Eşek kadar adamlar burada her hafta toplanıp sırtımıza şu kutsal formayı geçirip altıya altı halı saha maçı yapalım.
Komşuluk öldü mü deyip arabamızı çizen alt komşumuza ses etmeyelim.
Komşu da arabayı yanlış yere park etmene ses çıkarmasın ki normalde çok ağırdır.
Abi bak burada kavga çıkacak, iyi bir yere gitmiyor.
Evimin camını kırmak suretiyle o sırada çay dolduran karımın korkudan kolunu yakmasına sebep olan mahallenin picilerini... Sorry, sorry, sorry. Mahallemizin güzel çocuklarını, güzide evlatlarını, ki onların hepsi bizim geleceğimiz olur. Onlara hiçbir şey yapmayıp, dövmeyip sadece toplarını bıçakla patlatalım.
Sırf kitabını evde unuttu diye çocuğumu döven öğretmene eti senin kemiği benimdir. Döversin de seversin de diyeyim.
Oo, o olmaz. Okuldaki öğretmen mahalle kavramına girmez. Ufacık çocuğa el kalkmaz. Dövseydin ipneyi.
Ama belki sırf mahallemizin salayeti için ben dövdüm o çocuğu. Mahallemiz daha güzel bir yer olsun diye.
Muhtemelen biz bu anlattıklarımızı yaparken çaycıyı kovduğunuz mahalle adabına yakışır mı gibi bir yere bağlayacaklardı ama kısmet olmadı demek ki.
Hiç. Bize ne?
Oğlum gitme. Oğlum gitme. Ay sen.
Garson ne vuruyorsun lan göt? Amına kodumun çocuğu gücün ona mı yetti?
Bu ne diyor lan?
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Seni kim üretiyor lan? Sen kimsin oğlum?
Ya memur bey biz manyak mıyız? Niye elektrik verelim mahalleye? Oyuncağın koruması küçücük elektrik ya.
Metin abi gideceğiz karakola, alacağız ifadeni. yirmi beş tane şahit var.
Sen kimin oğluydun ya? İbrahim sen misin lan?
Benim abi, yeni başladım.
Hayırlı olsun, kısmet bizeymiş yani.
Ya.
Abicim ne yapıyorsunuz ya? Ne yaptınız Sezai ya? Ne yaptınız Sezai?
Sezai abi senin ben geçmişiz.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.